Yeni bir hafta ve yeni bir IGN Türkiye Weekly Fix videosuyla karşınızdayız. Bu haftaki fiximizde Cyberpunk yapımcısı CD Projekt Red'in hacklenmesi ve bununla ilgili detaylar, Eve Online'da yaşanan tarihin en maliyetli online savaşı ve Blizzard'ın yeni projelerle ilgili paylaştığı son gelişmeler var. Ben Özlem ve işte karşınızda Weekly Fix. Cyberpunk 2077'nin geliştiricisi CD Projekt Red, hackerların saldırısına uğradı ve hackerlar fidye talep etti. Şirket hacklendiğini hafta başında Twitter'da açıkladı. Görünüşe göre Witcher 3'ün ve Cyberpunk 2077'nin tüm kaynak kodlarının yanı sıra bu oyunlara ait olası genişleme paketleri, şirkete ait yönetimsel veriler ve iş yapılan diğer şirketlere ait veriler ele geçirilmiş durumda. Şirkete ait veri tabanı da hackerlar tarafından şifrelenmiş ve hackerlar bu verileri ortalığa saçmamak için para istiyor. Ayrıca hackerlar bıraktıkları notta şu tehditlere yer vermişler. Eğer bir anlaşma yapmazsak tüm kaynak kodlarınız satılır ya da sızdırılır ve dokümanlar oyun medyasındaki tanıdıklarımıza aktarılır. İmajınız daha da sıkıntıya girer ve herkes şirketinizin ne kadar berbat bir şekilde yönetildiğini görür. Yatırımcılar şirketinize güvenlerini kaybeder ve hisseleriniz iyice düşer. Bizimle iletişime geçmek için 48 saatiniz var. CD Projekt Red bu saldırıyı Twitter hesabından duyurdu. Şirket şeffaf bir şekilde hackerların notunu da paylaşırken hackerlara herhangi bir ödeme yapılmayacağını ve hackerlarla pazarlığa girişilmeyeceğini de söyledi. Şirketin açıklamasına göre bu saldırının kapsamı hala araştırılıyor. Ancak bilindiği kadarıyla oyunculara veya şirketin hizmetlerini kullanan kişilere ait kişisel veriler farklı veri tabanlarında tutulduğu için saldırıdan etkilenmedi. Öte yandan hatırlarsanız Cyberpunk 2077 ile ilgili geçen haftaki haberimizde oyundaki mod dosyalarındaki bir güvenlik açığından bahsetmiştik. Bu açıktan bilgisayarlara modlar aracılığıyla kolayca virüs sokulabileceğine ve bir süre internetten kayıt dosyası ve mod indirmemeniz gerektiğine dikkat çekmiştik. Geçen haftaki haberimizden sonra CD Projekt Cyberpunk 2077 için yeni bir yama yayınladı ve modlardaki güvenlik açığının giderildiğini duyurdu. Yani modlar artık güvenli, bunu da bildirmiş olalım. Pandemi döneminde evde tıkılı kalmak hepimiz için oldukça can sıkıcı. Herkesin bununla baş etmek için farklı yolları olsa da biliyorsunuz ki çoğumuz bilgisayar oyunlarına sarıldık. Steam de bu sayede rekordan rekora koşuyor. Steam geçtiğimiz pazar günü aynı anda 26 milyon 400 bin eş zamanlı kullanıcıyla yakın zamanda kırdığı eş zamanlı oyuncu rekorunu 3 gün üst üste kırarak çıtayı bir tık daha yukarı taşıdı. Son bir yıldır ciddi yükselişte olan Steam bundan bir ay önce 10 Ocak'ta kırdığı 25 milyon 400 bin eş zamanlı kullanıcı rekorunu böylece 1 milyon daha arttırmış oldu. Şirketin bundan bir sene önce, yani pandeminin başlamasından önce aynı anda aktif oyuncu sayısı rekoru 20 milyonun biraz altındaydı. Pandeminin başlamasıyla birlikte ise bu sayı Temmuz ayındaki bazı istisnai günler dışında 20 milyonun altına inmedi. Özellikle geçtiğimiz haftanın en çok satan oyunu Valheim bir haftadan kısa bir sürede 130 bin eş zamanlı oyuncu sayısına ulaşarak rekorda pay sahibi oldu. Blizzard'ın Warcraft'tan ilham alan bir mobil oyun üzerine çalıştığına dair söylentiler yıllardır ortalıkta dolanıyordu.
CEO Bobby Kotick bu konuda ilk kez açıklama yaptı ve bir değil birden fazla mobil Warcraft oyununun şu anda geliştirme aşamasında olduğunu söyledi. Bundan 2-3 yıl önce Blizzard'ın Pokemon Go tarzı bir artırılmış gerçeklik oyunu üzerinde çalıştığı öne sürülmüştü. Kotick'in bahsettiği ücretsiz mobil Warcraft oyunlarından birinin bu olması kuvvetle muhtemel. Bu konuda bilgi geldikçe sizlerle paylaşacağız. Öte yandan Blizzard, Overwatch 2 ve Diablo 4'ü 2021 yılında piyasaya sürmeyi planlamadığını açıkladı. Stüdyonun hakkını yemeyelim çünkü zaten şirket bu iki oyunun çıkış tarihi olarak 2022 tarihini öngördüğünü söylemişti. Dolayısıyla bu bir sürpriz sayılmaz. Ancak kötü haber şu, Diablo Immortals adıyla çıkacak olan Diablo mobil oyununun bu yılın sonuna yetişmesine dair bazı umutlar vardı. Bu umutlar sönmüş gibi gözüküyor. Blizzard'ın her yıl düzenlediği BlizzCon etkinliği birkaç hafta içinde gerçekleşecek ancak bu kez etkinlik çevrim içi düzenlenecek. Bu etkinlikte tüm bu oyunlar hakkında gelecek yeni bilgileri merakla bekliyoruz. Bundan yaklaşık 10 yıl önce Windows üzerinden piyasaya sürülen ve o zamandan beri farklı platformlara aktarılan iki boyutlu aksiyon macera oyunu Terraria yakın zamanda Google Stadia'da gelecekti. Ancak yapımcı Google'a öfkelenince ipler koptu. Yapımcı Andrew Spinks, Google Drive, Google Play, YouTube ve Gmail gibi tüm Google hesaplarına erişimini kaybettiğini açıkladı. Spinks, hesaplarını 3 haftadan uzun bir süredir kurtarmaya çalıştığını ancak tüm girişimlerinin başarısız olduğunu söyledi. Öfkeli yapımcı yaptığı açıklamada, "Hizmet şartlarınızı ihlal edecek hiçbir şey yapmadım. Bu yüzden bunu köprüleri yakmaya karar verdiğinizi düşünerek yaptığınızı tahmin ediyorum. Köprüleri yanmış kabul edebilirsiniz. Terraria'nın Google Stadia sürümü iptal edildi. Şirketim artık hiçbir platformunuzun gelişimini desteklemeyecek" sözleriyle öfkesini sert bir şekilde dile getirdi. Spinks, Google Play'den telefonuna indirdiği binlerce dolarlık uygulamalara erişemediğini, Yüzüklerin Efendisi filmini 4K çözünürlükte satın aldığını ancak filmin yarım kaldığını, Google Drive verilerinin tamamen gittiğini, YouTube kanalına erişemediğini, en kötüsü de 15 yıllık Gmail hesabını artık kullanamadığını söyledi. Yapımcı şirket Re-Logic IGN'e açıklama yaparak boykotun geleceğe yönelik olduğunu, Android'deki mevcut Terraria sürümünün bu gelişmelerden etkilenmeyeceğini söyledi. Açıklamaya göre şirketin amacı bu platformlarda oyun için ödeme yapan mevcut müşterileri cezalandırmak değil, sadece geleceğe yönelik bir adım. Popüler uzay savaşları MMO'su Eve Online oyun tarihindeki en büyük ve en maliyetli savaşını gerçekleştirerek Guinness Rekorlar kitabına girdi. Son savaş oyundaki en büyük iki fraksiyona tahmini olarak toplamda 378.012 dolara mal oldu. Oyunda bugüne kadar gerçekleşen savaşlarda toplam harcanan tutar ise böylece 700.000 doları aşmış oldu. Oyunda uzun zamandır gerçekleşen savaşlarda bugüne kadar toplam masraf böylece 700.000 doları aşmış oldu. Savaş yaklaşık 14 saat sürdü ve her iki taraf da oyundaki en büyük gemi olan Super Capital gemilerini eşit oranda kaybetti. Bu kaotik savaş ancak Eve sunucularının arıza bakımı sebebiyle kapatılacağının duyurulmasıyla son bulabildi. Oyundaki fraksiyonlardan Puppy'nin üyesi Gubbins, savaşı poker oyununa benzeterek her iki fraksiyonun birkaç yıldır stokladıkları silah ve varlıkları ortaya koyduğunu anlattı.
Oyuncu yıllarca biriken emeğin bir çırpıda yok olmasının oyunda oldukça nadir olduğunu ancak son savaşta tam da bu durumun gerçekleştiğini söyledi. Savaş sırasında yok edilen en pahalı gemi piyasası 5500 dolar olan Vanquisher gemisiydi. 130 binden fazla oyuncu bugün hala oyun içi bölge hakimiyeti için mücadeleye devam ediyor. Bundan yaklaşık 20 yıl önce Microsoft ilk Xbox konsolunu piyasaya sürdüğünde açılışı Halo ile yapmıştı. Oyun Xbox'ın simge oyunlarından biri ve hep Xbox ile var oldu. Ancak şimdi durum değişebilir. Yapımcı şirket son açıklamasında artık işlerin değiştiğini söyleyerek Halo The Master Chief Collection oynamak için yeni yollar sunulacağını müjdeledi. Bu duyuru Halo The Master Chief Collection'ın Switch ve PS5'e gelmesinin muhtemel olduğu ve oyunun Epic Games Store'a ve Xbox Cloud Gaming platformuna gelebileceği şeklinde yorumlandı. Bekleyelim ve görelim. Evet, The Last of Us televizyon dizisi nihayet Ellie'sini buldu. Game of Thrones dizisinden de aşina olduğumuz sert Lady Lyanna Mormont'u canlandıran Bella Ramsey, Craig Mazin'in adaptasyonunda ana karakteri canlandıracak. Ramsey, Last of Us'ın hikayesinde büyük bir rol oynayan Ellie karakterine çok yakışacak gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra HBO, True Detective'in yıldızı Mahershala Ali'nin Joel'u canlandıracağı haberlerini yalanladı. Ben Özlem, bu haftaki Weekly Fix'in sonuna geldik. Bizi tr.ign.com'un yanı sıra Instagram, Twitter ve de YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. İyi hafta sonları.